Evet, gazeteciler şu an salondan çıkıyorlar. Evet.
Hepinize hayırlı Ramazanlar olsun. Alkışlayalım. Buyurun.
Evet.
Özel işlerinden dolayı 12 Nisan 2023 günü toplanacak olan meclis.
Tamam. Mazeretlerin kabulünü oylara sunun. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, güzel bir Ramazan geçiriyoruz. Allah hepinizin oruçlarını kabul etsin. Ramazanınız hayırlı olsun.
14 lira olur mu? Ya biz hepimiz gazeteciyiz. Tabii bundan kimsenin haberi yoktu. Biz bunu 2 ay Kadir Başkan'a da bizzat gittik. İlgili daire başkanı çağırdı. O da dedi ki evet bunlar doğru söylüyor. Bu nasıl bir şey dedi. Düzeltin dedi. Ondan sonra bir ay bekledik ama maalesef düzeltilmedi.
Böyle bir şey olamaz dedi.
Böyle bir şey olmaz.
Aramızda uçurum olduğunu söyledim birebir konuşmamızda. Böyle bir şey kesinlikle olamaz dedi. Hemen bunu düzelteceğiz dedi. Biz çıktık. Ercan'ın da dediği gibi 2 ay geçti.
Evet.
Çözüm olarak bütün arkadaşların faturalarının iptali. En kolay çözüm bu oldu.
Yani
Faturaların geri iade edilme teşebbüsü de var burada.
İşte orada Rahim arkadaşımın söylediği gibi oradaki yazımdaki hata da çok korkunç yani.
52'şer lira, 58'er lira galiba.
Burada kimse tek başına bu kararı almadı. O şeyleri kimse tek başına imzalamadı. Buradan verildi. Bu arkadaşlarım imzaladı. Fatura kes dediler. Kesildi. Şimdi nasıl kendi başınıza fatura kesiyorsunuz? O da ayrı bir suç yani.
Kadir Albayrak'ın inisiyatifi mi söz konusu burada?
yok.
Veya hani haberi yok mu böyle bir
Ben
Yok haberi yok.
şeyin olduğundan?
Kadir Başkan'a biz 3 defa söyledik. Halledeceğiz, halledeceğiz dedi. Orada bana kalırsa
öyle bir şey olmaz dedi.
yani halledeceğiz kelimesinin çok geniş bir kelime. Neye göre nasıl halledeceksin? Yani sizlere de söylendi. TESKİ'den halledeceğiz dendi. Ya TESKİ'den halleden Büyükşehir'den de halledilir. Bana bizzat dedi ki sana 17 tane keseceğiz. Yerine 10 keseceğiz. Orada düzenleyeceğiz. Ya düzenleyeceğiz. Şimdi düzenle. Yok bir ay sonra halledeceğiz. 2 ay sonra zaten bugün 11 Nisan. Yani biz 2023'ün aboneliğinden bahsediyoruz. Zaten 4 aydır bir beceriksizlik var. Beceriksizliğin altında da bu işi bilememek var. Ya ben bununla ilgili zaten haber yaptım, video yaptım, savcılığa gideceğim, yargılanacaksınız dedim ve yargılanacaklar. Ha şimdi düzeltildi, bilmiyorum herhalde bundan sonra az önce Gülgün Hanım söylediği gibi aynı gazeteye aynı destek, aylığa aynı destek, haftalığa aynı destek. Aklın yolu bir zaten. Bunun başka izah tarzı var mı?
Yani biz fazla bir şey istemiyoruz.
Yani o kadar.
Hakkımız neyse o olsun, eşit olsun.
Yani birisine 2 lira, birisine 12 lira olacak iş mi? Yani evde çocuğuna bile harçlık verirken ne yapıyorsun? Herkese eşit dağıtıyorsun. Ama maalesef beceriksizlik diz boyu bu da onlardan.